SatrançOyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri bin dokuz yüz seksen dokuz yılı İsveç'e götürüyorum. Beyazlarda Garry Kasparov, siyahlarda ise Mikhail Tal. Hazırsanız oyuna başlayalım. Kasparov oyuna D dört hamlesiyle başlıyor. Tal ise D beş ile yanıt veriyor. C dört, vezir gambiti, E altı, D beşi desteklerken filin çaprazını açıyor. At C üç, D beşe baskı uyguluyor. Fil E yedi, C alır D beş. Kasparov gerilimi sonlandırıyor. Bu devam yolunda taraflar taşlarını daha kolay geliştirebiliyor. Kasparov bu alışla daha sade ama planlı bir oyuna geçiyor. E alır D beş, C sekiz filinin çaprazı açıldı. Kasparov C dikeyine yarı açık dikeye sahipken Tal de yarı açık E dikeyine sahip. Fil F dört, Kasparov E üç sürmeden önce filini piyon zincirinin dışına çıkartıyor. At F altı, Tal atını geliştir oku hazırladı. E üç, D dördü desteklerken filin çaprazını açtı. Kısa rok, fil D üç, fil D üç karesinden hem şah kanadına hem vezir kanadına ateş ediyor. C beş, merkez D dört piyonuna hücum ediyor. At F üç, D dördü destekledi. At C altı, D dörde baskıyı artırdı. Kısa rok, C alır D dört. Tal gerilimi bozuyor. Kasparov E alır D dört yapsaydı piyon yapısı tamamen simetrik olacaktı. Devamında Tal fil G dört ile atı açmaz alacaktı. Kasparov at alır D dört hamlesiyle devam ediyor. Kasparov yarı açık D dikeyine sahip. Tal ise yarı açık E dikeyine sahip. Aynı zamanda D dört karesinde bir izole piyon bulunduruyor. Bu izole piyon Tal'e alan üstünlüğü sağlıyor. C dört ile E dört karelerini kontrol ediyor. Yani önemli merkez kareler onun kontrolünde. Ancak bu piyon oyun sonunda bir zayıflık haline gelebilir. Çünkü izole piyonlar taş takası arttıkça savunulması zor hedeflere dönüşür. Bu konumda Tal at alır D dört oynayarak Kasparov'u izole piyonla bırakabilirdi. Böylece piyon yapısı simetrik hale gelirdi. Ama bu durumda Kasparov D beş piyonla hemen baskı kurabilirdi. Tal ise D dörde baskı yapmakta daha çok zorlanırdı. Tal bu değişimi yapmadı çünkü izole piyonun o an için ona merkezde kontrol ve alan avantajı sağladığını düşündü. Fil G dört, vezir isteyerek tempo ile gelişti. Vezir A dört, vezir tehditten çıktı. D dört atını desteklerken C altı karesinden piyon kazanmak istiyor. At alır D dört, vezir alır D dört, vezir D yedi. Tal vezirini gelişti, kaleler arasındaki bağlantıyı sağladı. H üç, fili istiyor ve şahı için hava deliği açıyor. File E altı, D beşi destekliyor. Kale F D bir, kalesini yarı açık D dikeyine getirdi. Kale F C sekiz, Tal kalesini açık C dikeyine getiriyor.
Fil E beş, F altı atına baskıyı artırdı. H altı, Tal şahı için hava deliği açıyor. Kale D iki, Kasparov diğer kalesine D bir karesinde yer açtı. Vezir D sekiz, fil C iki, kalenin dikeyini açtı. Vezir A beş, C üçe baskı uyguluyor. Vezir D üç, F altıdaki atı kırıp vezir H yedi girmek istiyor. Şah F sekiz, vezir H ikinin tempo ile gelmesini engelledi. Kale A D bir, Kasparov D dikeyinde kalelerini çiftledi. Kale D sekiz, D beşi destekliyor. Vezir D dört, kale A C sekiz, Tal kalesini açık C dikeyine getirdi. Fil B üç, D beşe baskıyı artırıyor. Şah G sekiz, vezir F dört, kalesinin dikeyini açarken fil C yedi çatal atmak istiyor. Kale D yedi, C yedi karesini kontrol ediyor. Vezir G üç, G yediye baskı oluşturuyor. At H beş, veziri isterken G yedi karesinden matı da tutuyor. Vezir F üç, atı istedi. At F altı, kale D üç, A altı, B beş karesini kontrol ediyor. Fil alır F altı, D beş koruyan atı kırdı. Fil alır F altı, fil alır D beş. Kasparov piyonu kazandı. Kale C D sekiz, Tal fili açmazı alıyor. E dört. Fili destekledi ve vezirin yatayını açtı. Vezir artık kaleyi savunuyor. Fil alır C üç. Tal'den soru geliyor. Kasparov bu fırsatı kaçırmıyor. Fil alır E altı. D yedi kalesi istek altında kaldı. Bu yüzden kale alır D üç. Vezir alır F yedi. Şah çekti. Şah E sekiz. Kale alır D üç. Tal burada kale alır D üç yaparsa vezir G sekiz bir hamlede mat var. Fil F altı. Kasparov iki piyon önde, taşları değişiyor. Kale alır D sekiz. Vezir alır D sekiz. Bu konumda Kasparov sadece iki piyon önde değil, aynı zamanda Tal'in veziri sekizinci yatayda savunma yapmak zorunda. Yani Tal'in veziri pasif durumda ve savunmaya bağlı. Kasparov burada G üç, B üç ya da fil D beş gibi sakin ama kuvvetli hamlelerle devam etseydi hem taşlarını daha iyi yerleştirir hem de avantajını artırarak oyunu üstün konumda sürdürürdü. Vezir alır B yedi. Kasparov çift soru çekiyor. Mikhail Tal bu fırsatı kaçırmıyor. Vezir D bir şah, şah H iki, vezir D altı şah, çatal attı. G üç, vezir alır E altı. Tal bu pozisyonda fili kazanıyor ancak karşılığında Kasparov'un elinde üç piyon kalıyor. Yani materyal dengesi tamamen bozulmuş değil. Bu tür pozisyonlarda Tal'in filinin aktifliği, Kasparov'un piyon fazlası birbirine karşı oynuyor. Her iki tarafında karşılıklı şansları var ve pozisyon tam anlamıyla dinamik bir dengeye girmiş durumda. Bu nedenle oyun küçük bir hata ya da doğru manevrayla aniden bir tarafa dönebilir. B üç filin baskısından çıkıyor. Vezir D altı, G üçteki piyon açmaz aldığı gibi ikinci yataya inebilir. Şah G iki açmazdan çıktı ve F iki piyonunu koruyor. Fil D dört, F ikiye baskı uyguladı. H dört, G beş karesini kontrol ediyor. Vezir F altı, piyonu kazanmak istiyor. F dört. Kasparov burada F dört sürerek hem tehdidin dışına çıkıyor hem de önemli bir alan kazanıyor. Aynı zamanda bu hamle oyun sonunda geçer piyon oluşturma planının da parçası. Vezir D altı, E beş, vezir istedi ve terfi karesine yaklaşıyor. Vezir C beş, A altıdaki piyonu savunmasını bıraktı. Atak fırsatları arıyor. Vezir alır A altı. Kasparov'un bu pozisyonda file karşılık dört piyonu bulunuyor. Üstelik A ve B dikeylerinde bağlı geçer piyonlara sahip. Bu tür pozisyonlarda özellikle oyun sonuna yaklaşıldıkça bağlı geçer piyonlar fili tek başına zor durumda bırakabilir. Vezir D beş şah, şah H iki, vezir F üç. Vezir F üç hamlesi hem G üç piyonuna baskı yapıyor hem de mat tehditlerini gündeme getiriyor. Vezir C sekiz şah, şah H yedi, vezir C iki şah, şah H sekiz, vezir G iki. Kasparov vezirini savunmaya çekiyor. Şimdi hayatta kalmak saldırmaktan daha önemli. Vezir D üç, H beş, şah kanadından alan kazanıyor. Fil C beş, E altı, F yedi karesini kontrol ediyor. Şah G sekiz, A dört. Kasparov B üçteki piyonu boşta bırakıyor ama karşılığında A piyonunu harekete geçiriyor. Artık elinde A ve E dikeylerinde iki geçer piyon var. Bu durumda Tal'i zor bir seçime zorluyor. İki taraftan gelen geçer piyonları da tutmak zorunda. Ama tek bir fil ve sınırlı zamanda bu iş kolay değil. Vezir alır B üç, vezir A sekiz şah, fil F sekiz. Bu konumda Kasparov E yedi ile fili kazanamaz. Tal şah çekişlerle E yedideki piyonu düşürür. Vezir E sekiz, vezir F yedi girmek istiyor ve A dört ve E altı piyonlarını da koruyor. Vezir C iki şah, şah H üç, vezir B bir, vezir F yedi şah, şah H yedi. Kasparov burada fili alırsa Tal sürekli şahlarla oyunu beraberliğe götürürdü. Vezir G altı şah. Vezir takasına zorluyor. Vezir alır G altı, H alır G altı, şah alır G altı. Kasparov oyuna A beş hamlesiyle devam ediyor. Geçer piyonunu harekete geçirdi. H beş, G dört karesini kontrol etti. Şahın G dörde girişini engelledi. Bu konumda Tal fili ile A geçerini durduracak. Şahıyla da E ve F piyonlarını tutacak. Kasparov oyuna F beş hamlesiyle devam ediyor. Şah çekti. Tal'in dikkatli olması lazım. Tal bu konumda piyonu alırsa Şah alır F beş. A altı. Fil C beş gelip A yedi karesini tutmak zorunda. E yedi. E sekiz sürüp vezir terfi etmek ister. Tal fil alır E yedi ile devam ettiğinde A yedi. Tal artık vezir terfisini engelleyemez. Devamında Kasparov oyunu kazanırdı. Nerede kalmıştık? F beş. Şah F altı. Piyonların ilerleyişini durdurdu. A altı. Fil C beş. A yedi karesini kontrol ediyor. Şah H dört. H beşi istedi. G altı. H beşi korudu. E yedi. Fil piyonu alırsa Kasparov A yedi sürer. Devamında A sekiz ile vezir terfi ederdi. Tal oyuna şah alır E yedi hamlesiyle devam ediyor. F alır G altı. Tal şah F altı geliyor ve taraflar beraberlikte anlaşıyor. Kasparov bir sonraki hamlede H beşteki piyonu alacaktı. Ancak Tal geçer piyonların ilerleyişini durdurmayı başardı. Örneğin burada şah G yedi gelebilir ve fili ile ileri geri bekleyebilirdi. Kasparov şahını A geçerini desteklemeye götürürse Tal piyonları toplayacak. Kasparov A yedi sürdüğünde fili ile de piyonu vuracaktı. Tal'in de elinde mat etmek için yeterli materyal kalmamıştı. Uzun ve zorlu mücadele dengede sona erdi. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.